Arkadaşlar. Bu videoda Subway Surfers oynuyoruz. Bugün yetmiş iki abonemiz var. yetmiş iki abone olmuşuz. Ben bunu geç fark ettim biraz. Ama yetmiş iki abone olduğumuz için yetmiş iki altın toplayacağım. Ve bir tane videoda gösterdiğim adamı almaya çalışıyorum. Arkadaşlar ben seksen sekiz yapmışım yanlışlıkla. Neyse sorun yok değil mi arkadaşlar? Sorun yoktur. Sizin için sorun, sorun varsa özür dilerim. Evet arkadaşlar, ben bunu almaya çalışıyorum. Başkası da bunu almaya çalışıyormuş. Onu fark ettim. Umarım arabayı o da. Bakayım şu kostümler. Ama iyi yani. O da benim gibi bunu beğenmiş. Neyse arkadaşlar. Şu an ne kadar ilerleyebileceğim acaba burada? En fazla ilerleme. Anahtar harcasam mı diye düşünüyorum. Arkadaşlar yani yapacaktım, yanlışlıkla üst yaptım. O yüzden basıyorum anahtarları. Burada. What? Bari işi yarısın deme arkadaşlar. Hop bile hop bile hop bile. Oo arkadaşlar ölüyordum. Kurtuluşum çok iyiydi. Speedrun. Evet arkadaşlar, speedrun yapıyoruz bu videoda. Şaka arkadaşlar. Şaka yapmıştım. Ne speedrun? Speedrun yapmayacaktım da onun şakasını söylemiştim de arkadaşlar öldüm. Keşke onu söylemeseydim.
Ucuz ben satıyor.
Arkadaşlar yeni reklam geldi. Siz boş verin. Bu reklamlarla atlatın. Sürekli böyle reklamlar çıkıyor karşıma diyecektim. Yanlışlıkla Minecraft'a girdim arkadaşlar.
مش
Dın dın dın. Gelen her abone sayısına kadar yapmayacağım ya da. Vazgeçtim çünkü sonra da çok oluyor. Onu bazen ayar. Arkadaşlar ben bunun bir çözümünü buldum. Eğer her abone kadar altın toplamı istiyorsanız şöyle yapalım. Ee, bir videoda abonemiz kadar altın, bir videoda da istediğim kadar altın toplayayım. Böyle yapalım mı arkadaşlar? Çünkü o zaman daha neye kadar yaptığım seçenek neye kadar arkadaşlar konuşamıyorum. Böyle video çekince heyecanlı oluyorum. O yüzden konuşamadım arkadaşlar. Ya of ya arkadaşlar ya. Ne diyeceğimi unuttum ya. Kelime avı tamamlandı. Bir de arkadaşlar gittikçe oyun sona hızlanıyor. Veri aralara merak düşmeyelim de. Arkadaşlar. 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 Vereyim mi arkadaşlar? Diyecektim. Zaten oyun geçti. Arkadaşlar ben bu U F O'ların ne işe yaradığını bilmiyorum da. Neyse kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Emek, bayağı bir emek veriyoruz. Hatta sonraki videoda belki Granny bir, Granny iki videosu merak çekeriz. Hatta şimdiden yüklü olmadığı için şimdiden Granny bir ile iki indireyim. Ben de sadece üç, üç olanı var.
Male kaas male beles waay.
İkincisi yok burada. Arkadaşlar bunlar ne ya? Bunları bunlara uymayın. Bunlar yalandan yapılmış. Ben girdim, böyle bir şey çıkmıyor. Böyle olmuyor. Garip garip oyunlar işte. Eski oluyor.
Naadanba arkaanba
Bir iki saniyede yüklendi arkadaşlar.
Shoritaank waay balkoonkiisa
Dur hatta şu onun ikinci bölümünü de indireyim arkadaşlar sizin için. Onu da indiriyorum. Neyse, hoşça kalın. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz
Xaafada qaar oo lagu bacdo waay. Kaas wax dilooya xaafad waay. Ilaahay mahadnaysi waay.
abone olmayı ve like atmayı unutun.
Haa.
Neyse, görüşürüz ve bay bay
Oo muufad xataa lahayn ku jira jikadiisa xataa ku xirnay guriga ku xirnaa.
diyecektim. Bay bay.